Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün 2 çekiyoruz.
Abi ben söyleyeceğim. Evet. Ama bir bölüm diye değil bu, ikimiz oynuyoruz değil mi?
Seviye yükselttim. Gittim. Çıka çıka şu silahtan çıktım. Nerede lan silah?
En altta bir en üstte olur.
Göremiyorum ben hiç. Lan silinmiş mi lan?
Silmişsin herhalde.
Yok be.
Aynı silahlardan mı çıkmıştı?
İkili silah var ya, ondan çıkmıştı.
Ama ben onu görmüştüm. Evet, yok. Silmişsin lan.
Nasıl sil? Ben şimdi bilmiyorum.
Neyse hadi başlat.
Ben ilgisini biliyorsun al.
Yok canım.
Sen.
Sen dedin ya.
Yok sen.
Aa.
Sen.
Ya. İkinci turda da oynayacağım o zaman.
Yo.
Parasızlıktan değil mi? Yok. Biraz sesini aç. Lan kısılıyor. Bu deneme turu.
Biliyoruz. Sanki.
Arkadaşlar diyorum.
Lan. Hayır.
Abi gitsene oraya.
Lan süre bitmiş.
Abi. Hadi mi?
<coughs> Bakış. Ana varmış ama.
Evet.
Ama niye gözükmüyor? Şimdi ne alaka?
Neyse.
Hı. Herkes bir tarafına
Ama bende onlardan ateşlisi var. Daha iyisi var değil mi?
Evet mavi. Bu beyaz.
Evet.
Koyu mavi.
Yeşil lan o. Ne koy mavisi?
Şimdi koyu mavi
Mavi. Yo ateşli. Alttaki siyah. Lan ne oluyor?
Öldüm. Sana verdim.
Hayır, onu demiyorum.
Şey diyorum, sesini aniden kısıldı kendiliğinden.
Kısmadı ki.
Ben açtım Rabia.
Senin kulağın sadece gidiyor. Duymuyorsun.
Sağır değil.
Al bir tanesini. Lan üsttekini al sen. Açık mı abi?
Rabia onun çok az mermisi var. Onun hemen mermisi bitiyor. Ve ben bununla daha iyi. Oha lan, duvarın içinde beni nasıl öldürdü? Daha kimse öldüremedik biliyorsun.
Biliyoruz.
O bizimkiler değil bunlar.
Biliyoruz. Tam tamam o kişi varmış. Orada.
A B tarafında.
Biliyoruz, ben bir telefona gidiyorum.
Neden A tarafına gittin ilk önce o zaman? Bomba daha kurulmamış. Hadi hızlı ol. Oyun mu oynuyor? Şey mi yapıyorsun? Blöf mü yapıyorsun ya? Kapat şunu.
Ben silmek istemiyorum. Çünkü izleyeceğim.
Ya öyle olmuyor.
Lan.
Ben biliyorum nasıl olduğunu.
Yeni var.
Ya kit kaybediyor. Bomba gelecek şimdi.
Ha, burada yoklar ki.
Tamam, A tarafına git. A tarafına kaçmışlar. <coughs> Diğer taraftan daha kolay gidiliyordu ama. Ay bu oradan bir oraya taşınıyorlar ya. Sak oraya gelecekleri yok.
Şimdi hepsi buraya gelecek. Ah.
Nasıl? Duvarın içinden nasıl öldürdü?
Duvarın içinden öldürmedi ki. Senin kolun gözükür orada. Orası ip ince bir yer.
Çocuğun hesabına bak. Neydi o? Neyse.
Kaplaması. Kazandık. Oğlum bu nasıl ekran fotoğrafı lan?
Hı.
Bunu alamıyorum. Lan. Bunu alamıyoruz. Bunu almaya gerek yok. Sadece bunu alırsam iyi, değil mi?
Kır bombacısı var.
Kafama vurup vurup durma.
<laughs>
Buradan geliyorlar.
Yok amına.
Oradan geliyorlar. Buradan geliyorlar.
Döndü.
Gördün mü?
Burada güzel silahlar varmış.
Kafadan öldürdüm.
Allah.
Aa, B tarafında var.
Bomba almış mısın ya?
Aa! Ya haritadan bakacaktım. Bombacı neredeydi ki acaba? İki kişi öldürmüşüz.
Sırtıma geçebilir misin artık?
Yok.
Kaç kişi öldürmüşüz?
Hepimiz 5 kişi.
Kaç kişi öldürmüşüz?
5. Ay 2 kişi. 5 nereden çıktı?
Lan parayı bitirmişsin.
Ne yapıyorsun? Hem hem diye.
Karnım yüzden.
B tarafındalar.
Lan bu ne ya? Ben bombacıyı öldüreceğim lan.
Ha yok. A tarafında.
Ulan saldır ulan.
Ha ne güzel ölüş izledik burada.
Oha çok güzel lan.
<laughs> Ne güzel öldü o. <laughs> Lan nereye girdi? Dur lan.
Sniper ya. Sniper'ı olamayacak.
Ne güzel öleceğiz bak şimdi. Ama hepsi A tarafında ya.
Kaç kişi öldürmüşüz bak. Bir bak.
Bombacı A tarafında.
Lan kaç kişi öldürmüşüz? Bir, üç. Üç mü?
Evet.
Ben iki kişi öldürdüm, sen bir.
3 kişi mi?
Sen bir kişi öldürdün, ben iki.
Yeah. Evet.
Hem yiyor diyorsun hem evet diyor. Sizin kafam diyor.
Ya iyi diyorum iyi.
Oğlum önlerine nasıl çıktı? Onun orada olduğunu bilmiyorlardı. Oğlum bunun da kaplaması bile yok ya. Nasıl kazansın? Tam patladığı sırada gelmiş şimdi. Yok, çözemez.
Hayır ya, hayır, para harcama.
Neden? Bu sefer de böyle yaparım.
Yap. Onu olmayacak peki.
Her neyse. A. B tarafında var. Oradan geliyorlar. Ama ilk shorts videomda yaptığım dediğimin aynısını diyemiyorum.
Lan 3 kişi kalmışız. 3 kişi kalmışız biz. 2 kişi kaldık.
Oha.
Ya abi ben bu oyunu oynamam. Çık çık tek kişi oynasın.
Oğlum hepsi yaşıyor lan. Bir kişi bile öldüren olmamış. Tek bir ben öldürüyorum anasını. Oha, hepsi oradaymış. Ya keşke orada olsaydım, hepsini öldürmüş olurdum. Bu arada senden daha fazla kişi öldürdüm ben.
Ya ikimiz
O videoyu durdur diye başka bir oyuna geçiyoruz.
Videomuz devam ediyor.
Devam ediyor. Arkadaşlar gene çıkmadık çünkü bir kişi daha geldi.
Ben oynuyorum.
Aslında 4 3 kişi daha gelmişti. 5 kişi olmuştuk. Neden onlar da çıktı.
5 kişi olmamıştık. 4 kişi olmuştuk.
Her neyse. Orada kimseni öldürmedim.
Ya ama arkamdan öldürdü be.
Abi benden arkalarından öldürmüştüm. Neyse işte. Bakalım. 5 kişi öldürmüşüz. Benim sayemde sen 3 kişi öldürmüştün. 3 kişi. 3 kişi nereden çıktı lan? 2 kişi öldürmüştün. Ben 3 kişi. Değil mi? 3 kişi derken diğer turu da saydım yanlışlıkla. Bir tane diye. Her neyse. Ama hepsi oradan geliyor ben savunmak için.
Lan biz Abi biz biriz, onlar altı.
Oo, 5 kişi olmuşuz lan.
Farkındasın.
Evet, farkındayım. Tur hemen bitecek.
Ben sinirim çok bozuldu.
Oğlum bize atmış oldu. O hata oradan bile mi?
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Şöyle.
Evet.
Sonra da onlara yapacağımı biliyorum.
Ne söyleyeceğim bana?
Ne?
Beş.
Ağzına açacakmış arkadaşlar. Ben söyleyelim. Heh. Üt da göreyim ben seni. Üt da göreyim ben seni.
Ben seni ne yapayım biliyor musun?
Ne yapacaksın? Küfür mü ettin şimdi?
Yok.
Ta aha diyor.
Şuradaki şelale görüyorum.
Abi şu an duyabiliyorum. Evet. Arkadaşlar bir bok yapamayacak ama ağızlarına <coughs> am diyor. Ha neyse.
Bu sefer acımayacağım lan. Tek tek öldüreceğim onu.
<laughs> Şimdi göreceğiz.
Ananı.
Aha aha aha. Nasıl ölecek şimdi, bakın bakın arkadaşlar. Ha. Maymuna dönüştü. Tamam yeter yeter. Yeter tamam, video mu çekiyoruz burada? Şey mi yapıyoruz belli değil.
Ne yapıyoruz? Video çekiyoruz ya may.
Ona mal mı bunlar? Birilerini görünce bana mu yapıyor? Ama orada bir kişi var. Oyunda. Bize karşı.
Senden sonra ben.
Mo. Evet.
Şimdi mahvedeceğim ben.
Bak ölmüşüm bile. Ölmüşüm bile.
Tuy bitti. Tuy bitti.
Her neyse zaten 5 dakika doldu. Videoyu durdurayım. Yetmez diye falan işte şey. Ben şimdi gidiyorum. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Bok.
Neden?